Selamlar herkese, nasılsınız? Bugünkü videoya hoş geldiniz. SmackTweet başladı 28 Nisan itibariyle. Size sormuştum yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtin diye Twitter üzerinden. Bugün onlara bakıyor olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Eğer beni ilk kez gördüysen Twitter veya yeni ismiyle X üzerinden kullanıcı ismim efe rey show, oraya da beklerim. Ve bu hafta da önemli şeyler oldu diyebiliriz. Tabi biraz random atılmış bir şovdu. Paul Heyman'ın yeni stable'ını gördük Seth Rollins ve Bron Breakker'la beraber. Sonrasında Logan Paul'la ilgili bazı şeyler gördük. Pat McAfee, Gunther arasındaki olan diyaloğa dair bir şeyler gördük. Becky Lynch ile Lyra Valkyria açısından bazı gelişmeler oldu. Bu arada kanala abone olmadıysan hala abone olmayı ve videoyu beğendiysen bu videoyu beğenmeyi unutma. Evet, şöyle bir yorum atmıştım. SmackTweet başlıyor 28 Nisan 2025. Bana şov ile yorumlarınızı, düşüncelerinizi bu tweet altına bırakın diye. Onları videoda inceleyeceğim, yorumlayacağım demiştim. Ve bu arada bu yorumları atarken kullanıcı isminiz gözükecek, haberiniz olsun. Çünkü kimden geldiğini görmek lazım. Evet, yorumlara bakıyorum şu anda. Evet, yorumlarınızı inceledim. Bir sonraki SmackTweet'te görüşmek üzere. Cuma günü bekleyin, bir sonraki SmackTweet büyük ihtimalle o zaman olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.